Ha, alo, Dilsiz, Ferhat ben. Neredesin?
Şantiyedeydim abi. İşler vardı, eve geçiyorum şimdi.
İyi tamam, biz küçük bir kaza atlattık da bu Uluper köyü var ya, orada benzin istasyonu var. Oraya gel de kimseye bir şey söyleme yalnız.
Abi iyi misin?
İyi, bir sıkıntı yok. Yanına biraz para al yalnız. Bir de telefon uydur. Hülya'ya da söyle Aslı'yla ikimize üst baş ayarlasın.
Ha, tamam. Da abi neden anlayamadım.
Ya oğlum tamam, yani öyle kafayı dağıtacağım biraz, taş eve gideceğim. Gülsüm nerede?
Aslı Hanım yengenin evinde kalıyor abi. Handan Hanım filan işte. Biliyorsun sen de.
Abidin.
O evin önünde sabahladı. Arabanın içinde.
İyi tamam. Tamam hadi gel, bekliyorum. Eyvallah kardeş. Eyvallah.
Nasılmış Gülsüm?
İyi iyi iyi. Senin evde kalmış işte. Vay. Eyvallah. Al bakayım.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Oh. Böyle ne kadar güzel oldu. Telefonsuz, hiçbir şeysiz. İnsan kendini ne kadar hafif hissediyor. Biz niye taş eve gidiyoruz? Dilsiz bizi gelir alır sanıyordum ben.
Eve gitmek istemiyorum ondan.
Nereye gitmek istiyorsun?
Bakarız. Yani yaparız bir şeyler.
İyi. Sıkıntı yok. Arabayı da çektirmek lazım.
Dilsiz halleder. Sıkıntı yok. Hadi üşüdüysen geç geç. Nerede kaldın bu oğlum?
Geçmiş olsun abi, iyi misin? Yenge geçmiş olsun.
Sağ ol Dilsiz.
İyi iyi bir sıkıntı yok oğlum, tamam. Getirdin mi dediklerimi?
Getirdim abi. Hepsi arabada. Hülya da hazırlamış bir şeyler. Sim kartları ben telefonlara taktırdım. Eski numaraları da verdim. Rehberi kaydettiler hepsini.
İyi tamam. Benim emaneti uçurmuşlar. Seninkini indirsene bana.
Ferhat ne olur. Silah alma yanına lütfen.
İyi tamam bırak tamam.
Gülsümler nasıl?
İyi diyelim, iyi olsunlar yenge.
İyi sen şunu al. Şu hemen sağdan geçince Seher adında bir kadın var. Zaten böyle kımıl kımıl bir kadın. Yani sıkıntı olmaz, her türlü bulursun kime sorsan. Bu parayı ver, mobletle bırak kadına. Çocuklara da bir şey indir.
Tamam abi, baş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.